Merhabalar arkadaşlar. Bugün iletişimde güven ve özgüven konusunu işleyeceğiz. Yine kağıt kalem alabilirsiniz. Beni dikkatle dinleyin lütfen. İlişkilerde, iletişimde olmazsa olmaz güven duygusu. Çünkü güven duymadığınız bir kişiyi ne kadar dinleyebilirsiniz, ne kadar kale alabilirsiniz, ne kadar köklü bir ilişki kurabilirsiniz. Şimdi hemen bir örnekle başlayayım. Evde taşınabilir makinaların icadından hemen sonra kurulan Kodak firmasının kurucusu George Eastman bir merakı varmış. Afrika'da vahşi hayvanların fotoğraflamak, bunların fotoğrafını çekmek ve tabii ki oldukça yakına e, giderek pozları alıyormuş. Dostları bir gün sormuş, demiş ki ya sen bunu ne şekilde yapıyorsun, nasıl cesaret ediyorsun? O da şöyle cevap vermiş. Ben demiş yanıma öncelikle çok güvendiğim bir e, yardımcı alıyorum. Tabii aynı zamanda da avcı özelliği olan, avcılık yapan bir dostumu yanıma alıyorum demiş. Hayali bir çizgi çekiyorum kendimden itibaren on metre ve yardımcıma diyorum ki eğer hayvanlardan bir tanesi bu çizgiyi aşarsa hemen vur. Dostları demiş ki ya, ya avcı vurmazsa? Ha demiş, bakın demiş, dostlarım demiş, eğer demiş hayatta başarılı olmak istiyorsanız birlikte olduğunuz, iletişim içinde olduğunuz kişilere, insanlara güvenmeyi öğrenmelisiniz. Bu şekilde hayat daha kolaylaşacaktır. Eşler arasında, çocuklarla anne baba arasında, yöneticilerle yönetilenler arasında güven unsurunun bulunması işlerin yolunda gitmesini sağlayacaktır. Kişinin karakterinde alçak gönüllülük, sadakat, hoşgörü, çalışkanlık, adalet, sabır, sadelik varsa iletişimde bulunduğu kişilerin bu kişiye güven duyması kolaylaşacaktır. Bunun dışında eğer siz kendinize daha fazla güven duyulmasını istiyorsanız, bu yönde bir talebiniz varsa öncelikle açık iletişimi seçmelisiniz. Açık iletişim tabii ki hiç tanımadığınız, ilk defa rastladığınız bir kişiye bütün duygularınızı, düşüncelerinizi anlatmanız doğru olmayacaktır. Bu önerilmez de zaten, riskleri vardır. Ancak iletişimde bulunduğunuz kişilerin eğer açık iletişim kurar, onlara güvenir, değer verdiğinizi belli eder ve onlara duygularınızı, düşüncelerinizi anlatırsanız o kişiler de bir süre sonra size güven duyar, değer verir, onlar da açık iletişimi seçerler.
Bu şekilde size güven duymasını sağlayabilirsiniz. Bu size ne kazandırır? Kendinizi ve karşınızdaki kişilerin bir kere öğrenmesini sağlar. Dinleyerek o kişinin görüşlerini öğrenmesi ve hayattan beklentileri neyse bunları kendilerini geliştirerek bu doğrultuda öğrendikleri bilgilerle birlikte kendilerini, düşündüklerini gerçekleştirme yolunda sağlam adımlar atmalarını sağlar. Bunlar çok önemli. İkincisi, açık iletişimden sonra kendinizi ve kendinize ve başkalarına kulak vermelisiniz. Yani karşınızdaki kişileri işte işçi, sıradan bir memur, sıradan bir insan olarak e, görmemek, e, onların da duygularını, düşüncelerinin olduğunu, beklenti, hayattan beklentilerinin olduğunu bilmek, tanımak, onları dikkatli dinlemek, e, bu da e, o doğrultuda davranırsınız ve o kişilerin de size güven duymasını sağlar. Dinlemek. Bu dinlemekle e, ilgili geçen hafta bir paylaşımım olmuştu. Burada daha fazla anlatmayacağım. Kaliteli dinlemeyle ilgili geçen haftaki videomu seyredebilirsiniz. YouTube'da Nihal e, Güven Birlikte Mutlu kanalında. Üçüncüsü, size güven duyulmasını sağlayan önemli unsurlardan bir tanesi tahmin edilebilir olun. Çünkü dünya zaten yeterince karmaşık ve kaosta. Siz eğer istikrarlı davranır ve kendinizi karşı tarafa istikrarlı olarak anlatabilirseniz kişi de size güven duyar. Beklentilerinizi bilir ve size yani bir gün başka bir gün başka değil, istikrarlı bir şekilde bu kişinin bu beklentileri var, bu istekleri var diye size değer verir, güven duyar. En önemlisi de size güven duyulmasını sağlayan, az solisti gene arkaya bıraktım, özgüven duygusu. Özgüven nedir? Kişinin kendisiyle barışık olmalısı, olmasıdır. Peki e, ne gibi e, şeyler yaparız e, kendinize güven duyabilmeniz için? Öncelikle kişisel gelişiminize önem vermelisiniz. Ha, nerede zayıflıklarım var, nerede eksikliklerim var, bunları geliştirebilirsiniz. Artık eğitimler var, çeşitli seminerler var, kitaplar var, okuyabilirsiniz, e, televizyon programları var, bunları izleyebilirsiniz. Kendinizi zayıf noktalarınızı geliştirebilirsiniz. Eğitimlerinizi alabilirsiniz ve sonuçta kendinizden emin olmalısınız. Yani ben evet her şeyi bilmem mümkün değil ama e, bazı konularda, şu şu konularda ben kendimden eminim. Tabii ki elastik olmanız da çok önemli. Bununla ilgili, yani özgüven konusunda dikkat edilmesi gereken hususları da birazdan açıklayacağım. Lütfen beni takip edin.
Şimdi, e, özgüven sahibi olmanın yararları nelerdir? E, arkadaşlar, e, etrafımızda görüyoruz bazı, e, yaprak gibi savrulan, e, ağaçtan kopan bir yaprak gibi savrulan, başkalarının istekleri doğrultusunda hareket eden insanlar vardır. Bunlar mutlu olamazlar. Mutluluğun bir anahtarı da kendi düşüncelerimizi eyleme, e, koymak, e, özgüven sahibi olmak ve kendi düşüncelerimizi tanımak ve bu düşünceler doğrultusunda hareket etmek bizi mutlu edecektir. E, peki, demin dedik özgüven konusunda dikkat edilmesi gereken konular nelerdi? Her konuda olduğu gibi bu konuda da kararında olmak çok önemlidir. Aksi takdirde insanlara tepeden bakmaya ve sonuçta da egoya dönüşmektedir aşırı özgüven. Kendi karar verdiğiniz yoldan daha doğru olan bir yolu tespit ettiğiniz zaman buna dönüş yapmanız gerekmektedir. Eğer sırf siz karar verdiniz diye o ilk karar verdiğiniz yolda ısrar etmeniz hem size yanlış şeyler yaptıracaktır hem de insanların size güvenini, e, ve saygısını da sarsacak, ortadan kaldıracaktır. Yani elastik olmak çok önemlidir özgüven konusunda da. Şimdi, e, bu hep size, e, güven duyulmasını sağlamayla ilgili önerilerdi. Şimdi ilişkilerimizde, e, başkalarına nasıl güven duyabiliriz? Bu danışanlarımdan aldığım tepkilerle de anlayacağım, anlayacağınız üzere, e, başkalarına güven duymamak da mutsuzluk, e, ilişkide olduğunuz kişiler var. Aynı evdesiniz, aynı iş yerindesiniz, e, ailesiniz, arkadaşsınız ve güven duymuyorsunuz. Tam bir güven duymuyorsunuz. Bu size ve karşınızdakine samimi, samimiyetsizlik ve mutsuzluk getirecektir. Şimdi peki nasıl sağlarız? Bizim başkalarına güven duymamızı nasıl sağlarız? Öncelikle, e, açık olmak çok önemli. Yani karşımızdaki kişiyle ilgili, e, olarak duygu ve düşüncelerimizi açık olarak karşı tarafa ifade etmek işe yarayacaktır. Bir örnek vermek gerekirse, şimdi eşler, e, işte hanım diyelim, e, eşi, e, telefonla, e, tuvalete girmektedir ve bundan rahatsızlık duymaktadır. Şunu diyebilmelidir: senin, e, te-, telefonunla, e, tuvalete girip orada uzun kalmandan rahatsız oluyorum.
Burada o kişinin de duyguları öğrendiği için, açık olduğu için, karşısındaki kişi de onun duygularını öğrendiği için onun istekleri doğrultusunda yapacaktır ve güven duygusu sarsılmayacaktır. İkincisi, kaybetme korkusu nedeniyle kontrol ihtiyacı hissetmek, bu da çok tehlikeli bir durumdur. E, bu duyguyla öncelikle yüzleşmeniz gerekir. Yani ben, e, kaybetme korkusuyla mı, e, karşımdakini kontrol ihtiyacı duyuyorum? Şimdi eski ilişkilerle genelleme yapılmaktadır çoğu kez bizim tespitimiz danışmanların. Eski ilişkiler mesnet teşkil etmekte ve genellemeler buna göre yapılmaktadır. Ama yanlıştır. Çünkü her kişiyle ayrı bir ilişki kurulmaktadır. Ve, e, bu ilişkiler farklı olacaktır. Bunu, e, tabii ki öğrenmek iyidir. Ha, ben onunla mı, e, acaba bir genelleme yapıyorum? Ve bu da fayda sağlayacaktır. Genellemenin yapıldığını anlamak. Tüm dikkatinizi ve enerjinizi ilişkinize yönlendirmemek, bu da çok önemlidir. Kendi kişisel gelişimlerinize değer vermek. E, bireysel faaliyetlerde bulunmak, işte de-, demin de dediğim gibi eğitimlere gitmek, işte eğ-, şimdi artık online eğitimler yapılıyor. Bireysel gelişimlerinize daha çok odaklanmak, bu bireysel enerjinizi yükseltecek ve ilişkinizi de besleyecektir. Aynı şekilde karşınızdakinin de, e, başka, e, özgürlük alanları, hobileri, e, ayrı, e, alışkanlıklarına da izin vermeli, saygı duymalı. Bu da karşınızdaki kişiyi mutlu edecek, yine ilişkinizi besleyecek sağlam zeminler üzerine oturtmuş olacaksınız. İlişki içindeki sorunlar üçüncü kişilerle paylaşılmayacak. Hep bunu söylüyorum. Bu konuda da ilişkide bulunduğunuz kişiye güvenecek ve ilişkinizle ilgili sorunları bu kişiyle halledeceğinize itimat etmelisiniz. Yani üçüncü kişilere objektif olamayacakları için güvenmeyeceksiniz bu konuda. Sizin kimle ilişkiye sorununuz varsa o kişiyle ilişkinizi halletmek, ona güvenmek doğru olacaktır. Buna rağmen güvensizlik duygunuz devam ediyorsa geldiğiniz aileyle ilgili anne baba ilişkileri gözden geçirilecek, bilinçaltı kayıtlarla ilgili gerekirse bir uzmandan destek almalısınız. Ben bugün gene paylaşımımı burada kapamak istiyorum. Haftaya gene güzel bir paylaşımımız olacak. Beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen, sizleri çok seviyorum. Siz bunu gayet iyi biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere efendim. Sevgilerimle.